Karşım dolu. Giriyorum ya, ne olacaksa olsun. Ne demişler? Sonunu düşünen kahraman. En sinir olduğum olay var ya şu oyunda.
Yok abi, burası da alanda değil ya. Çok inanılmaz kötü verdi alanı. Şimdi şu köşenin altına insek yine sıkıntı. Şuradan oynasak. Allah Allah! Ya olacak şey mi böyle alan ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim ha. Ya bakar mısın, öbür takım da arkamdaymış. Kimse alana girmiyor, ben alana girmeye uğraşıyorum. Bak o da öldü. Kafayı yiyeceğim ha.
Abi bir şey diyeceğim, sanki adam sana girdi. Sen alana giremedin de adam sana girdi.
Gel buraya, gel. Gel. Abi, özür dilerim. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Orada bir fight mı var? Kanka çok korkuyorum bu arada. Yatarken solda biri var. AVM varsa kafama vuracak. Anasını satayım işte. Bundan korkuyorum. Bundan tırsıyorum, korkuyorum, anladın mı? Birinin beni öldürmesinden tırsıyorum, korkuyorum abi ya. Bok yoluna öldük, o adam orada pusuyu atıyor ya. Ah.
Çocuk ne diyor biliyor musun? Ne diyor? Çocuk diyor ki Hakan burada canı bir. Sonra o bahsedilen Hakan beni vuruyor. Çocuk diyor ki helal quit. Helal quit dedi ya. Helal quit dedi. Allah.
10 dakika 200 ping. Hop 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 hop. Kardeşim. Benden haberi yok galiba. Ya hayır hayır. Oha arkadaşlar çok geç yapıyor işi. Oha gitmiyor ya. Aa seni gördüm, bekle. Ne? Abi saçmalığa bak ya. Oynamıyorum ya. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Alana girmem lazım değil mi kardeşim ya? Bak hala şeyin tepesinde adam var bu arada. Onu ben bir alayım mı? Onu ben bir alayım. Hala şunun tepesinde VSS'li bir tane adam var. Ağzına sıçayım yani gerçekten.
Ben gelip onu alacağım arkadaş. Yeter ya. İnat ettim. Sanki airdrop'u benden kaçırıyorlar ya. Artık yani alınmaya başladım. Red Zone. Bu gerçek. Bu gerçekten bir işaret diyecektim ki Red Zone'a öldüm.
Red Zone'a öldüm.
Hocam biraz sürüklenip örümcek adamla hızlı girmek istiyorum. Şöyle hızlıca girdim ama hala göstermiyor. Ya ne oluyor kardeşim? Neyin artistliği bu? Vallahi biri düştü. Kardeş seni de gördüm. Alan gelme artık alan ya. Hocam kalkmak zorundayım alan yüzünden. Şöyle eğildim. Spreye başladım. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir korkaklık olabilir mi ya?
Bir sakin. Bir sakin olun. Deli ettiniz kendinizi ha. Manyak ettiniz şurada. Fırlat abi şuraya kendini. Olaylar birazcık değişik. Lan ay açamadım, ölüyordum. O açamadım. Lan lan lan. Sıçayım ağzına sıçayım bu. Hayır ya. Çıldıracağım. Hayır çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Abi bu kadar, bu şaka mı? Bu şaka olmalı ya.
Yere yattı. Sadece onu da... Tamam.
Sizin halen köprüyü geçtiğine inanmadığım için şuradan biraz bu köprüyü tutacağım. AVM'm var, M4'üm var. Hani hangi çılgın bana konuşamadım. Zincir vuracakmış şaşarım kafasındayım. O yüzden sıkıntı yok babiş. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Hadi bakalım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Vallahi ağlamak istiyorum. Yemin ederim oturup şuraya ağlayacağım şimdi. Oturacağım ve ağlayacağım. Vallahi çocuk gibi ağlayacağım ya. Bir de şuna bak, bot mu lan? Bot.
Ben de o adamı düşürdüm tek kaldığı için. <laughs> Ama var ya burada efsane loot var ha. Harbi diyorum, benim yeleğe bak ya. Çok kötü. Buradaki loot'a konalım, ondan sonra ilerleriz zaten. Lan o neydi lan? Ne yaptın sen? Sıkış tarzını gördün mü ya?
Oğlum aşağıda... Ne? Oğlum aşağı indim. Kanka. Tabletteki video kaydını durdurup izleyeceğim bu arada. Burada İniyorum aşağıya, aşağıda ölüyorum. Evet harbiden öyle.
Ev tehlikeli. Kapı açılmış. Son 5 kişi. Abi şu taraftan bir silah sesi geldi ama biraz geç kaldım. Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak ya. Bırak ya.
Selamünaleyküm. Buggy zaten iki kişilik, manyak mısın? Bu da gitmiş oldu hocam. Gerçekten kafam çok dağınık bugünlerde. Seni de gördüm sudaki arkadaş da. Şu an hiç öldüresim yok biliyor musunuz? Kalan sayısını kaçırdığım için çok pişmanım çünkü. Yani gerçekten adam aramaktan ciğerim soldu. Bu değiştirdiğim kaçıncı araba? Artık Red Zone falan da dinlemiyorum. Bir iki videodur Red Zone diyorum. Hiçbir şekilde beni öldürdüğü yok. Kendimi boşu boşuna korkutuyorum hocam. Yani araç değiştirmek...
Kanka. Kanka helal olsun. Bir daha deneyeceğim. Kanka.
Bu ne?
Allah Allah.
Oha, bir sürü kıyafet gösteriyor.
Kanka bir TikTokçuya meze olmuşum gibime geldi.
<laughs> TikTok'u boş verdi.
Adam oyunu kırdı birader. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Oğlum bu ne böyle bir sürü şey geliyor.
Ya bu geçen gün saçma sapan turnuva için yolladı aptal Baker. Hep bir de bende olanları yolladı. Adam mı o? Ananı avradını.
<laughs> Adama kıyafet at, kıyafet at.
Aynılarını süreli süreli gömmüş.
Ya dur dur.
Onar yetişer.
Onun
PUBG Mobile.
Lan bot vuracak seni oha.
Ne yapayım? Rakibi izleyebiliyor muyum?
Lan keşke botu ölseydi ya.
Lan devam et, devam et. Burası görmeseydik.
Aha öldü.
Bot öldü.
Klip al, klip al.
Allah kahretsin, çok donuyor.
Bismillah. Hesin. Aa, mermi bitti. TikTok fecil. Git lan. Ağzına çakacağım bir tane uçuyor. Burada bu sefer.
Karşı ekip. <laughs> Bak bir one man squad araçla taraman yok mu? Ne? Ufuk ne oldu? Ne oldu?
Anlamadım. Ölüm tekrarına bak.
Biraz önce ne oldu?
Bilmiyoruz.
Biraz önce ne olduğunu bana bir anlat.
Bilmiyoruz ki. Ne?
Olmayan red zone'a düştün abi. Bende de böyle oldu bir kere yayında.
Nasıl ya? Red zone yok ki. Red zone yok.
Abi varmış.
Nerede?
Ölüm tekrarında gözüküyor abi.
Lütfen dropta adamlar olsun. Lütfen dropta adamlar olsun. Evet var.